Arkadaşlar bunu arkadaşlar 2009 bizim yılımıza kadar atmış Puskas'lı goller izliyoruz arkadaşlar. Böyle daha fazla böyle videonun gelmesine like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen atla diyelim reklamımızı. Bu arada arkadaşlar hangi kanaldan izliyoruz diyorsanız kanalı da göstereyim size hemen. Kanal gösterin. Noterici Oaks'tan izliyorum. İsmini okuyamıyorum işte. Güzel 2009 Cristiano Ronaldo Porto Manchester United 1-0'lık gol. Böyle 40 metre 38 metre atıyor Ronaldo işte. Messi bu gole benzer bir tane free gol atmıştı Alisson'a. Ama görüş olduğunuz gibi 2009'da atılan gol Cristiano Ronaldo. Zor bir gol. Hamit Altıntop. Kazakistan Türkiye. Hep gelişine gol atıyor. Bunu da biliyorum. Çok iyi gol bu da ya. Üf. Hamit Altıntop çok iyi atıyor bunu. Gol hele. Arkadaşlar böyle Süper Lig'de oyuncular var. Hemen Hamit Altıntop. Milli Neymar Santos'ta Flamengo'ya atıyor. Çalımlar galiba. Aynen Neymar. Çalımlar ver kaç yapıyorlar. Bu gol çok iyi bir gol biliyorum. Ara sıra çıkıyor önümde Instagram'da. Neymar Junior everybody. Ben niye çok sessiz konuşuyorum? Bakın böyle verdi pası Neymar. Geri aldı pası. Geri istedi pası. Neymar gidiyor. Neymar Junior sağdan attı. Soldan geçti. Neymar. Miroslav Stoch. Fenerbahçeliler yorumlara yazsın arkadaşlar. Fenerbahçeliyim ve Fenerbahçe'den Miroslav Stoch attı. Gençler Birliği'ne atıyordu bu gol değil mi? Alex ortası Miroslav Stoch kale. Direkt gönderiyor bir tane. Kontrol etmiyor. Mertens aynısını atmıştı ama o sezon daha iyi golleri vardı Mertens'in. Zlatan İbrahimovic. Benim doğduğum yıl İngiltere İsveç maçında rövaşata golü atıyor. Dünyanın en uzak rövaşata golü seçildi. Üstü olacak mı? Bence olmaz. Mükemmel gol atıyor İbrahimovic. Böyle rövaşata tarzı bir gol atıyor. Yani bana rövaşata atıyor işte ne tarzı. James Rodriguez 2014. Bu golden sonra şey gitmişti James Rodriguez. Real Madrid'e gitmişti. Bakın direkten atıyor değil mi bu golü? Aynen. Bu golden sonra James Rodriguez Real Madrid'e transfer olmuş zaten. Bakın tok diye atıyor. James Rodriguez.
Velder Lira. Ha, bu golü de biliyorum. Rovaşata atıyordu. Arkadaşlar bence 2017. Bakayım bu kaç? 2015. 2015'te bence Messi hak ediyordu. Bir tane çalımlı golü var böyle. Aynen bak, bu Messi seviye bir tane çalımlı gol atıyordu. Bence Messi hak ediyordu. 2015'te mi 2017'de mi ne işte. Ya bu gol çok standart bir gol bence. Bu gole Puskas verilmemekte. Bence Messi'nin seviye çalımlı attığı gol ona Puskas verilmemekte. Ama buna vermişler işte. Muhammed, ha bu golü biliyorum. Falsoyla mı atmıştı? Aynen, bu free kick golü. Bu gol de mükemmel bir gol. Artık tüyo falan vermeyeceğim yani. Çok iyi atıyor burada da. Falsoyu nasıl veriyorsa. Roberto. Roberto Carlos bir tane ters döndü. Olivier Giroud, bu golü de biliyorum. Tek dokunuyor böyle topa. Çok iyi gol atıyor ama. Tek dokunuş. Şu dokunuş çok iyi ama ya. Çok, çok iyi dokunuyor Giroud topa ya. Şu dokunuş çok iyi. Mük mük mük. Solskjaer. Beşiktaş'ta da yorumlara yazılsın. Muhammed Salah Everton atıyor. Biliyorum bu golde çalımlarla. Bu gol çok iyi gol değil gibi geliyor bana ya. Gördüğünüz gibi. Ben ya sorry. Burada durduralım arkadaşlar videoyu. Daha fazla videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar ve like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olsanız videolardan daha az haberdar olasınız arkadaşlar. Ve bundan sonra ne videosu çekelim? Evre video olarak. Videoda video izleyeceğiz yani. Video olarak hangi ödülleri izleyelim? Balonları izledik. Şimdi Puskas'ları izliyoruz. Bir yılda en çok gol atanı falan mı izleyelim? Onları izleyelim mi yani? Hemen bekle, çok lafı uzatmadan geçelim. Siz yorumlara yazarsınız. Bunun golü. Ha, bu golü biliyorum. Çok iyi atıyor bu da Rovaşata'yla. Bakın. Çok iyi atıyor. Heung-min Son. Bu golü bilmeyen yoktur.
Çok iyi atıyor Everton. Evet. Bu hangi takımdı ya? İsmini unuttum. Newcastle yok, Newcastle değil. Eric Lamela. Ha, Rabona mı? Rabona golü müydü bu? Gol attı. Çok iyi atıyor yani. Ha, biliyorum bunu. Engeller futbolu. Çok iyi atıyor tek dokunuş. Gulmer Madruga. Bunu tanımıyorum. Oha. Çüş. Bu nasıl gol la, bunu görmedim ha. Bence 2025 yılında arkadaşlar Ballon d'Or Omar Marmoush hak ediyor. Marmoush'un hani var ya bu yaprak vuruşu. Bence o hak ediyor. 24 yılında kim almıştı? Kim almıştı? Puskas'ı unuttum. Garnacho. Garnacho. Everton'a mı ne atıyordu bunda? Arkadaşlar böyle siz 2025'te Puskas kim alacak? Yorumlara atarsınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.